Evet arkadaşlar, Orhan Bey dönemiyle videoya devam ediyoruz. Osman Bey'in oğlu Orhan Bey arkadaşlar. Osman Bey'den sonra artık devletin başına geçiyor ki devlet karakteri kazandıracak isimdir. Beylikten devlete geçiş dönemi Orhan Bey'dir. Ha diyeceksiniz ki bu ne anlama geliyor? Osmanlı devlet kimliğini kazanması demek, teşkilatlanması yani kurumsallaşması demek. Osman Bey döneminde bazı fetihler var Bitinya bölgesinde, yani Sakarya Nehri havzasında. Ama Orhan Bey döneminde fetihler genişliyor, topraklar genişliyor. Yeni kurumlara da ihtiyaç duyuluyor arkadaşlar. O yüzden Orhan Bey döneminden itibaren beylikten devlete geçiş şeklinde ifade ediliyor. Şimdi biz dediğim gibi fetihler ve önemli siyasi olaylarla başlayacağız. İlk önce ona bakacağız yani. Bursa alınacak. Osman Bey'in son döneminde Bursa kuşatılıyor. Alınamıyordu. Alınamıyordu derken yani Osman Bey görmüyor. Osman Bey oğlu Orhan'a diyor ki oğlum ölürsen beni Bursa'ya göm diyor. Orhan da tamam baba diyor. Sonuç itibariyle Bursa'yı Orhan Bey fethetmiş oluyor. Arkadaşlar bakın, şehri Orhan Gazi. Şehri Orhan Gazi, bunu unutmayın. Bursa'ya şehri Orhan Gazi deniyor. Yani testlerde, sınavda vesairede kullanılır. Genel kültürde kullanılır, bilginiz olsun. Şehri Orhan Gazi. Edirne mesela Serhat şehri. Tamam mı? Şehri Orhan Gazi derse aklımıza neresi gelecek? O da Bursa. Şimdi ikinci bir olayımız. Orhan Bey döneminde Maltepe, diğer adıyla Palekenon Savaşı. Esas adı Palekenon. Maltepe'de olmadığını iddia edenler de var. Siz Palekenon şeklinde bilin. Palekenon Savaşı 1329'da Bizans'ta yapılıyor. Şimdi Bizans'ta yapılan ilk savaş Osman Bey döneminde Koyunhisar ya da Bafius Savaşı'ydı. Şimdi ikinci savaş oldu bakın. Palekenon Savaşı. Palekenon Savaşı'nı nasıl ayırt edeceksiniz? Bir kere tarihini bilirseniz iyi olur. 1329 bu ayırt etme özelliği. İkincisi arkadaşlar bakın Orhan Bey döneminde yapılmış bir savaş bu. Ayırt etme özelliği. Üçüncüsü kullanırsa bu savaş sonrasında 1331 yılında yani 2 sene sonra Osmanlılar İznik'i ele geçirecekler. Yani savaş sonrasında İznik kalınacak. Şimdi arkadaşlar bir müddet sonra Kocaeli de ele geçirilecek zaten. Şimdi geldik Ahilerden Ankara'nın alınmasına. Orhan Bey'in büyük oğlu Süleyman Paşa ya da Süleyman Gazi olarak geçer. Şehzadedir aslen. Çok çalışkan bir isimdir. Rumeli Fatih ya da Gelibolu Fatih olarak da bilinen bir isimdir. Sağ olsun Süleyman Paşa arkadaşlar. Sağ olsun demeyin de Allah rahmet eylesin. Süleyman Paşa Ahilerin elinden Ankara'yı alıyor. Şimdi burada şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Ahiler kimlerdi bunlar? Esnaf örgütü. Ama bu esnaf örgütü Ankara'da sanki bir cumhuriyet kurmuş ve Osmanlı'yla bir anda araları açılmış. Osmanlı içerisinde de ahiler var ama Ankara'dakiler cumhuriyet gibi Ankara şehrini yönetiyorlar. O bölgeyi yönetiyorlar. Bir küçük şehir cumhuriyeti, şehir devleti halindeler yani. Derken arkadaşlar Osmanlı ile arası açılınca Süleyman bu iş için görevlendiriliyor ve Süleyman Gazi, Süleyman Paşa gidiyor Ankara'yı ahilerin elinden alıyor. Bunun bizim için değeri şu: Karamanoğulları ile Osmanlı komşu olmuş oluyor.
Karamanoğulları da Ankara'ya sonradan göz dikecek, bunu da unutmayın arkadaşlar. Şimdi bakın, benim kanaatimce siyasi olay olarak Orhan Bey döneminin en önemli olayı Karasioğulları'nın Osmanlı'ya katılması ya da 1345 yılında Osmanlıların Karasioğulları'nı ilhak etmesi. Savaş durumu olmadan Osmanlı bu bölgeyi, Balıkesir, Çanakkale bölgesinin topraklarına katıyor. Derste anlatmıştım. Ben videoları uzatmak istemediğim için böyle işin hikaye kısımlarına pek girmiyorum arkadaşlar. Lazım olan şeyleri anlatıyorum yani. Şimdi arkadaşlar bakın, Karasioğulları'nın alınmasının Osmanlı'ya etkisi ne, sonuçları ne? Bir kere Osmanlı Marmara'ya kıyı oldu. İki, Çanakkale Boğazı'na Osmanlılar ulaştı. Bak bunlar bize lazım. Çanakkale Boğazı'na ulaşması, Marmara'ya kıyı olması hangi olayın sonucundadır? Karasioğulları'nın Osmanlı'ya katılmasının sonucundadır. Karasi'nin donanması var, Osmanlı'nın yoktu. Ne oldu? Osmanlı bu donanmaya sahip olmuş oldu. Rumeli'ye geçiş bu donanma sayesinde kolaylaştı. Yoksa Osmanlı'nın Rumeli'ye geçmesi biraz daha geç bir vakit olabilirdi. Yine arkadaşlar bakın, Karasioğulları'nda önemli komutanlar var. Mesela Hacı İlbey, Evrenus Bey, Ece Halil Bey, Kara Mürsel Bey gibi komutanlar Osmanlı hizmetine girdiler. Şimdi şöyle bir durum var. Karasioğulları bir Türkmen beylik. Tamam mı? Bakın Türkmen beylik. İlk defa Osmanlı bir Türkmen beyliği topraklarına katmış oluyor. Dolayısıyla bu durumda Anadolu Türk Birliği'ni sağlamaya yönelik ilk adım olmuş oluyor. Tekrar söylüyorum, burada göre de verse mesela Osmanlı'nın Balıkesir'i alması dese. Kimden aldık biz Balıkesir'i abi? Karasioğulları'ndan. O zaman ne diyeceğiz biz? Diyeceğiz ki abicim Karasioğulları'ndan biz bu Balıkesir'i aldıysak Türk Birliği'ni sağlamaya yönelik bir adım diyeceğiz yani. Türk'ten Anadolu'da toprak alıyorsam hem Anadolu Türk Birliği hem Anadolu Siyasi Birliği. Ha, aldığınız toprak Türk'ten değilse sadece Anadolu Siyasi Birliği oluyor. Şimdi Karasioğulları'nın Osmanlı'ya katılması Türk Beyliği, Türkmen Beyliği olduğu için Anadolu Türk Birliği'ne yönelik ilk adım. Ve arkadaşlar bu sene sorulmuş soruydu biliyorsunuz. Rumeli'ye geçilmesi olayı, Rumeli'ye geçiş olayı. Şimdi şöyle bir şey, Orhan Bey döneminde Orhan Bey hayattayken Bizans'ta taht kavgası yaşanıyor. Kantakuzen de Osmanlı'dan bu taht kavgası nedeniyle yardım istiyor. Orhan Bey diyor ki yardım ederiz ama bize bir üs vereceksin diyor. Bunun üzerine Kantakuzen diyor ki tamam verelim. Nitekim Osmanlılara 1353 yılında arkadaşlar Çimpe Kalesi verilmiş oluyor. Ve Çimpe Kalesi'ni Osmanlı üs olarak kullanmaya başlıyor. Daha sonradan Kantakuzen bu toprağı geri isteyecek. Ama diyecek ki artık Orhan Bey işten geçti kardeş. Vermişsin artık geri alamazsın, para da teklif edecekler. Orhan diyecek senin paran bu toprakları almaya yetmez kardeş diyecek yani. Şimdi burada Süleyman Gelibolu Yarımadası'nı Süleyman Gazi Orhan'ın oğlu ele geçirecek. İlerleyen zamanda arkadaşlar Malkara, Keşan oralar alınacak. Çorlu'ya kadar Osmanlı alacak ve Çorlu'yu da alacak. Ha şöyle bir durum var bakın, İstanbul, Çorlu, Edirne. Çorlu'nun alınması demek İstanbul'la Edirne'nin bağının kopması demektir. Osmanlı o yüzden bu araya giriyor, Çorlu'ya giriyor yani. Evet, şimdi Orhan Bey döneminin siyasi olayları bu şekilde. Bir Sazlıdere Savaşımız var. Onu 1. Murat'ta alacağım. Orhan Bey'e de atıfta bulunacağım. Şimdi hatta onu burada söyleyeyim de. Şimdi şüpheli bir durum. Dersten hatırlıyorsunuz. Size ne demiştim ben?
Bazı konular şüpheliyse üstünde fazla durmayacaksınız. Soru çıkabilecek şekilde duracaksınız. Burada alayım. Şimdi Sazlıdere Savaşı'mız var arkadaşlar. Sazlıdere Savaşı. Şimdi bu savaşın tarihini biliyorsunuz Halil İnalcık demiştim 1361 tarihi olarak veriyor. Bazı kaynaklarda da bunun tarihi 1363 olarak geçiyor. 1361 alırsak Orhan Bey yaşıyor. Ama 1363 alırsak Orhan Bey ölmüş durumda. Kimin döneminde olduğu önemli değil. Ne demiştim size? Buna takılmayacaksınız. Sazlıdere Savaşı'nda Osmanlı kiminle savaştı? Osmanlı arkadaşlar Bizans'la savaştı. Bizans Osmanlı arasında olan savaş. Şimdi kaç savaş oldu? 3 savaş oldu. Osman Bey döneminde hangi savaş? Koyunhisar Savaşı Bizans'ta yapıldı. Bafeus Savaşı. Orhan Bey döneminde Palekenon Savaşı Bizans'ta yapıldı. Orhan ya da 1. Murat döneminde Sazlıdere Savaşı Bizans'ta yapılan 3. savaş olmuş oldu. Sazlıdere Savaşı'ndan sonra Osmanlı Edirne'yi alacak. Bak savaş sonrasında birkaç yıl sonra Edirne'nin de fetih tarihi kayıtlarda farklı geçer. Kimisi işte 63 der, kimisi 66 der. Yani de kaynaklarda farklı farklı geçiyor. Sazlıdere Savaşı Osmanlı'nın Edirne'yi sonrasında da Filibe'yi almasına zemin hazırlıyor. Onu unutmayın, yeterlidir bizim için. Evet gençlik, şimdi geldik Orhan Bey döneminde teşkilatlanma faaliyetlerine. Şimdi arkadaşlar bakın, Orhan Bey döneminde artık devletleşiyoruz. Divan kurumu oluşturuluyor. Divan kurumu arkadaşlar bir çeşit danışma meclisi konumunda. Aynı zamanda bir hükümet konumunda. Aynı zamanda yüksek bir yargı organı konumunda. Ki kültür uygarlığı anlatırken divanın özelliklerinden bahsedeceğim. Yine bakın ilk defa vezir tayin ediliyor Alaaddin Paşa. Osmanlı'nın tayin ettiği ilk vezir. Bunu da tek olduğu için dönemin başbakanı gibi düşüneceksiniz. Şimdi şeylere girin arkadaşlar, bakın Wikipedia'dır vesairedir, internette veya TBMM'nin şeyine girin. Osmanlılara baktığınızda bu sadrazamlar ya da vezirlerden bazıları ilk vezirler, bunlar başbakan niteliği taşır. Şimdi vezir sayısı arttı diyelim. İki vezir oldu. Biri başvezir, başbakan, öbürü de devlet bakanı konumunda görev yapacak. Doğru mudur? Burada Alaaddin Paşa tek olduğu için, tek vezir olduğu için başbakan konumunda. Türklerde zaten vezire ne derler? Kutadgu Bilig'te hükümdarın eli deniyor. Yani yürütme işlerini vezir yapıyor arkadaşlar. Devam ediyorum bakın. İlk defa sancak sistemi uygulanmaya başlanacak. Bu sancağa çıkmadan ziyade ondan da bahsedeceğim de sancak şu. Fethettiğin bölgelerde, sana ait bölgelerde il sistemi. Başına arkadaşlar bir vali koyuyorsun, sancak beyi deniyor ona. Yine güvenlik için bir subaşı koyuyorsun, adalet için de kadı gönderiyorsun. Yani günümüzdeki iller gibi düşünebilirsiniz şimdi. Benzetiyorum sadece. Ve sancağa çıkma uygulaması da arkadaşlar başlatılıyor Orhan Bey döneminde. 1. Murat Bursa Bey sancağına gönderiliyor. Yine Orhan Bey döneminde gümüş para basılacak arkadaşlar. İlk gümüş para Orhan Bey döneminde basıldı. Gümüş para, gümüş para. Osmanlı'da paraya akça deniyor. Dediğim gibi kültür uygarlık kısmında bundan bahsedeceğim zaten. Şimdi dikkat edin bakın, fetihler arttı. Fetihler arttığı için bizim düzenli orduya ihtiyacımız var. Osman Bey döneminde gazilerle, alplerle savaşlara gidiyordun. Artık yetersiz arkadaşlar. Ne yapacaksın?
Ordu düzgün bir ordu, talimli, terbiyeli, güzel bir ordu kuracaksın. İşte yaya ve müsellem ordusu kuruluyor. Yaya ordusu piyade asker, müsellem de atlı yani süvari birlikler. Osmanlı'nın ilk düzenli ordusu yaya ve müsellem ordusudur. Evet, ilk tersane kuruldu. Kuruldu demeyeyim de Karasioğullarından alındı, işletilmeye başlandı. Yani Karasioğulları'nın elindeki tersaneyi Osmanlı Devleti Orhan Bey döneminden itibaren işletip gemi yapmaya başlıyor. Ve ilk defa medrese açıldı arkadaşlar. Bu medresede Orhaniye, İznik'teki Orhaniye Medresesi. Medreseler bakın yüksek öğretim konumundadır, üniversite düzeyindedir. Yani şunun gibi düşünün. Günümüzde ilkokul var ya arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde ilkokul yerine mektep var. Tamam mı? Mektebin bitti. Daha sonra orta, lise ve yüksek öğretim şeyini, açığını medreseyle kapatıyorsun. Medreseyi yapıyorsun. Burada ortaokul, lise ve yüksek öğretim, üniversite dersleri gibi dersleri görüyorsun arkadaşlar. Ve buradan mezun olduğunda da güzelce meslek sahibi oluyorsun. Şimdi bu medreseye bir de müderris lazım. Müderris derken medreseye rektör ve profesör düzeyinde ilk müderrisimiz de Kayserili Davut. Yani Davut Kayseri olacak. Şimdi Orhan Bey döneminde bazı isimler var. Bu isimleri unutmayın. Ben Süleyman'dan başlayayım arkadaşlar. Süleyman, Süleyman Paşa ya da Süleyman Gazi Orhan'ın oğludur. Rumeli Fatih olarak bilinir. Unutmayın. Hatta derste size ne demiştim ben? Süleyman öldüğünde Orhan'dan önce ölmüştür. Avda kaza geçiriyor. At düşüyor üstüne, o şekilde Orhan'dan önce vefat ediyor. Onunla ilgili yazılan bir ağıttan bahsetmiştim değil mi? Neydi? Ben yara gibiyim, gönlünde yara gibiyim, sal beni gideyim Süleyman, ömrümde kara meleğim diyordu hatırlarsanız. O öyle bir şeylerdi yani. Sonradan Nalan diye şarkısı çıkmıştı bunun. Evet arkadaşlar, şimdi İbn Batuta bilmemiz gereken isimlerden bir tanesi bu. Arap seyyahtır. Tamam mı? İbn Batuta Arap bir seyyahtır arkadaşlar. Şimdi İbn Batuta bakın Anadolu'yu dolaşıyor. Beyliklerle ilgili seyahatnamesinde bilgi veriyor ve Orhan Bey'le de görüşmüştür. Nitekim Türkmen hükümdarlarının en ulusu Orhan, yani en yücesi, en büyüğü Orhan'dır demiştir. Ha, bize sorularda nasıl sorar bunu? Bize şu şekilde sorar. Der ki İbn Batuta'nın işte 1330'lu yıllara ait seyahatnamesinde aşağıdakilerden hangisi Türkmen hükümdarlarının en büyüğü, en ulusu olarak adlandırılmıştır? Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Orhan Bey olacak öyle bir şeyde. Şimdi yine Nilüfer Hatun var arkadaşlar. Nilüfer Hatun da Orhan Bey'in eşi, ilk Haseki Sultan olarak bileceğiz. Tamam mı? Yarhisar Tekfur'un kızıdır. Osman Bey'e tuzak kuruyorlar. Yarhisar Tekfuru ve Bilecik Tekfuru. Osman Bey bu tuzaktan kurtuluyor. Malum hikayeyi birçoğunuz biliyordur. Daha sonra orada Nilüfer'i de kaçırıyor. Oğlu Orhan'a veriyor. Oğlum diyor, bak diyor, eşin güzelse düğün senin evindedir. Gir oyna, çık oyna diyor. Eşin çirkinse diyor, cenaze senin evindedir. Gir ağla, çık ağla diyor. Sana diyor fıstık gibi süt gibi eş getirdim diyor. Al diyor, bununla evlen diyor. Ve Nilüfer Hatun'la evleniyor Orhan Bey. Nitekim arkadaşlar Orhan Bey'in ilk hasekisi, yani Osmanlı tarihinin ilk haseki sultanı da Nilüfer Hatun olmuş oluyor. Burada bir notumuz var, bakın onu da tekrar edeyim size. Teşkilatlanmanın artma sebebi arkadaşlar sınırların genişlemesidir. Bunu sakın unutmayın.
Evet, Orhan Bey dönemimizde bitmiş olduğu 1. Murat'la devam edeceğiz.